Bugün Scratch'te sesli bir projeye başlıyoruz. Scratch projelerine ses eklemenin birkaç harika yoluna birlikte göz atalım. Scratch projesinde üst tarafta sesler sekmesini görüyorsun. Bu sekmeye tıklarsan karşına ses menüsü çıkacak. Alt kısımda ses ekleme butonu var. Scratch kitaplığından hazır ses seçebilir, kendi sesini kaydedebilir ya da bilgisayardan ses dosyası yükleyebilirsin. Ama dikkat etmen gereken çok önemli kurallar var. Telif hakkı olan, yani başkasına ait müzikleri ya da sesleri yüklemiyoruz. Yüklediğimiz ses dosyası on megabayttan küçük olmalı. Scratch'in topluluk kurallarına uygun olmalı ve kişisel bilgilerini, ismini, adresini vesaire içermemeli. Ses eklemenin en kolay yolu Scratch'in ses kitaplığına göz atmak. Kitaplıkta dolaşmak için seslerin üzerine gel, dinle ve hoşuna giden bir sesi seç. Şimdi kod sekmesine dönelim. Burada sesle ilgili bazı bloklarımız var. İki tanesini tanıyalım. Sesini başlat ve sesi bitene kadar çal. Sesini başlat, sesi başlatır ama proje hemen diğer kodlara geçer. Sesi bitene kadar çalsa sesi çalar ama bitmeden sonraki projelere geçmez. Scratch'te ses kaydetmek çok kolay. Ses menüsünden kaydet seçeneğini seçiyoruz. Sağda bir ses ölçer göreceksin. Bu odadaki sesleri algılıyor. Hazırsan kaydet butonuna bas ve konuş. Hadi uçalım. Kaydettikten sonra sesini dinleyebilirsin.
Hadi uçalım.
Sesin başındaki veya sonundaki boşlukları düzenlemek istersen alt kısımdaki kaydırıcıları kullanabilirsin. Şimdi birleştirelim.
Hadi uçalım.
Şimdi papağanı seslendirelim. Ama sesimiz Scratch kedisinden biraz farklı olsun. Komik bir sesle kaydedebilirsin. Hey Scratch kedisi, kediler uçamaz. Hey Scratch kedisi, kediler uçamaz. Ya da normal kaydedip sonra sesi değiştirebilirsin. Hey Scratch kedisi, kediler uçamaz. Ses düzenleyiciden hızını arttırabilir, yavaşlatabilir veya tonunu değiştirebilirsin.
Hey Scratch kedisi, kediler uçamaz.
Gereksiz kısımları seçip sil ve sadece istediğin bölümü bırak.
Hey Scratch kedisi, kediler uçamaz.
Hey Scratch kedisi, kediler
Hey Scratch kedisi, kediler uçamaz.
Bazen ses kaydetmek istemeyebilirsin. O da çok gürültülü olabilir. Ama yine de ekrandaki kelimelerin duyulmasını istiyorsan harika bir çözüm var. Metinden konuşmaya uzantısı. Sol alt köşedeki artı simgesine tıkla. O bizim eklenti bölümümüze gidiyor. Tıklayıp metinden konuşmaya uzantısını seç. Bu uzantı internet bağlantısı gerektiriyor. Bunu unutma.
Yeni bloklarımız geldi. Önce bir ses seç, sonra konuş bloğuna yazmak istediğin kelimeleri yaz. O senin yerine konuşacak. Süper değil mi? İşte çok kullanışlı bir teknik. Konuşma sırasında kelimelerin ekranda görünmesini istiyorsan şöyle yap. İlk D, yani söyle bloğunu konuşulacak metni yaz. İkinci D, söyle bloğuna hiçbir şey yazma, boş bırak. Bu iki bloğu konuşma bloğunun üstüne ve altına koy. Bu sayede yazı tam konuşma süresi boyunca ekranda kalır ve sonra kaybolur.
Hey Scratch kedisi, kediler uçamaz.
Mükemmel bir etki. Hadi tüm parçaları birleştirelim.
Hadi uçalım.
Hey Scratch kedisi, kediler uçamaz.
Hepsi tıkır tıkır çalıştı değil mi? Scratch'te seslerle harikalar yaratabilirsin. Şimdi sıra sende. Sen neler yapabilirsin?